Harika bir insan ya. Gerçekten harika ve tam böyle şey insan yani. Ölene kadar kas yapacağız insana. Benim idolüm bu mesela. Ben birkaç ay sonra buna dönüşmek istiyorum. Dönüşmek istediğim görsel bu yani benim. Pqueen yayınlatmış. <laughs> Dolu ke. Ne kadar gülüyorum buna ya. İnanın Allah'ım yarabbim.
Baba çatıda ke, spor ke, trapez ke, omuz ke, dolu ke, boş gibi ke.
Spor ki olmuş ke, boş gibi ke.
Baba manzara ke, çatı ke, havuz ke, öldürüyoruz ke, doğa ke, huzur ke, pompa ke, çatıda ke, manzaraya karşı ke.
<laughs>
Baba da oh baba yumurta ke, rafadan ke.
Böyle bir... Yemin ediyorum ben Instagram hesabımı buna dönüştürmek istiyorum ya. Ben gerçekten Instagram <laughs> hesabımı buna dönüştürmek istiyorum. Uyanmış ke, günaydın ke. <laughs> Yani buna dönmek istiyorum. Ya da bir günümü böyle yaşamak istiyorum mesela. Bir Instagram günümü mesela kim yönetsin? İşte Cabbar yönetiyor. Instagram'ı bir gün boyunca Cabbar Bey yönetti.
Ke, acı biber ke,
Hadi. <laughs>
cacık ke.
Çalışıyor ke. <laughs> Demir ke kesiyor ke. Gel abi.
Parçalıyoruz ke.
<laughs> Pardon, pardon.
Ya Allah rızası için kardeş sen neredesin ya? Ben de seni aşağıda arıyorum baba.
Baba acıktım bak gerçek yakından bu ne?
Allah Allah, sen gene ne yaptın ya?
O K yok mu?
Baba bu barbunya ke.
Oo.
Kardeş bu da sarımsak ke.
Barbunya ke yiyor ke.
Oo.
Acı biberli ke, şalgam acı ke, ayran ke.
Ben de malzeme bekliyorum aşağıda ya, bak hele ya.
Olur ki olur ki yeriz ki. Bak bu barbunya ke. Bu da sarımsak ke. <laughs>
Malzeme burada ke.
Afiyet olsun o zaman.
Baba zehir almışsın sana zehir.
Lorke lorke.
Allah Allah. Dünkü biber gibiyse tamam, öldük biz ya. Kardeş o zaman afiyet olsun.
Yayın izliyor ki.
Oo, bak hele nasıl çekiyor, bak hele bak hele bak hele.
<laughs> Oğlum inanılmaz.
Of.
Dolanıyor biliyor musun? Dile gerçekten dolanıyor. Ben bütün gün neredeyse evde böyle gezecektim.
Of of.
Ya gülke kokuyor kenarda ya. Ben gülke kokuyor ke'yi de göstermek istiyorum size.
Antibiyotin kralı ya.
Bence bu.
Bence bu.
Nakıt ke. Oo. Döner ke.
O bu.
Baba cümleten selamünaleyküm ke. Ara ke. Manzara ke. Arkadaşlar akşama canlı yayındayız ke. Oo baba döner ke. Baba herkesin Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun ke. Oo baba ekmeği vuruyoruz ke.
<laughs> Ekmeği vuruyor.
Tam ke. Pompa ke. Takipte kalın ke. Parçalıyoruz ke. Oo baba öldürüyoruz ke. Beni seven bütün takipçilerime buradan selam ke, sevgiler ke, saygılar ke. Baba çalışıyoruz ke.
Full K.
Cümleten selam aleyküm ke. Manzara ke.
Yani böyle K eki eklemek yani. Türkçe'ye gerçekten K2 eklemek. İnanılmaz ya. <laughs> Daha duymaz alayınacağız ki.
Deniz ke. Kahve ke. Pompa ke.
Başladı abi.
Evet arkadaşlar devam ke. Pompa ke. Parçalıyoruz ke. Kebap ke.
Tavuk ke, biber ke, şalgam, o çok ke.
Rakı yemekten sonra ke.
Etrafına da yaymış.
Aynen ke.
<laughs> Rakı yemekten sonra.
Gül ke. Kokuyor ke. Güzel ke.
İşte en güzeli. <laughs> Çünkü bir duruyor. Böyle bir kokuyor ki. <laughs> Uzaklara bakarak bir kokuyor ki. <laughs> Güzel ki.
Devam. Kırmızı gül ke. Kokuyor ke. Pembe gül ke. Kokuyor ke. Beyaz gül ke.
Bu da kokuyor ki.
It will lead me to you. I'm lost in this summer. Oh, no, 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 no.
Beyaz ki kokuyor ki. Kırmızı gül ki. Bu da kokuyor ki. Harikulade bir insan ya. Gerçekten harikulade bir insan. <laughs> Parçalıyoruz ki. <laughs> Şey yapınca korku oyununa geçince korkuyor ki diye değişiyor. Uzunca bir süre böyle K ekiyle beraber yayına girmeyi planlıyorum. Oy, oy, oy.